Doğru.
Bir kütüphane tutuyorum elimde şu an aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şöyle göstereyim.
İnsan.
Evet.
Bir dizi, insan formunu anlatan.
Müthiş bir kütüphane.
Bunun içinde kişisel gelişim var. Bunun içinde astronomi var, astroloji var, felekler ilmi var, cifir ilmi var. E, hangi doğal taşları kullanacaksın, hangi yemekleri yemen gerekiyor, mizaçlara göre nasıl hareket etmen gerekiyor. Tamamı anlatan bir kitap. Tam manasıyla e, anlattığınız gibi kütüphane. Ciddi anlamda kütüphane.
Evet. Türk İslam dünyası açısından müthiş bir kütüphane.
Tabii ki, tabii ki. E, toplumumuzun yüzde seksen beşi Müslüman bir toplum.
Evet.
E, onu çok iyi anlatıyor. Hem burada bilimsel olarak anlatıyor. Hem bilim, ilim, bilim, tasavvuf üzerine gitmiş. Bilimi de içine katması çok çok kıymetli. E, bence insanlara bu kitabı göz atması gerekiyor. Böyle düşünüyorum.
Evet. Çalışmalarınızı da buradan e, hareketle yaptığınızı biliyorum.
Evet. Genel manayla evet.
Değil mi?
Doğru, doğru. İbrahim Hakkı Hazretleri bunun yazarı. Genel manayla, manayla şöyle oluyor. E, tasavvufi konular, ocakçılık diye bir şey vardır. Ocakçılık. Bizde ocakçılık eğitimi olduğu için e, ocaktan yetiştirilmiş olan insanlar İbn-i Arabi Hazretleri gibi, İbrahim Hakkı Hazretleri gibi, işte Marifetname gibi kitaplarda, Cifil, Remil ilmi gibi kitapları, Felekler ilmi, astronomi, astroloji ilmi gibi kitaplarla genel anlamda biz çok haşır neşir oluruz.
Evet.
E, bunun sebebi de zaten bizim yapmadığımız, yaşadığımız toplumun aslında kültürel yapısı da buna uygun, tasavvuf yapıya uygun. E, diğer bir yandan da inanç konusunda İslam, Müslüman olmamız tam manası bu kitapları insanlara nasıl bir bilgi vereceğini itiyor. Ama bu kitap tam manası şöyle, insana direktman böyle tek cephede uzmanlaştırmıyor. E, çok geniş bir pencereye baktırıyor. Mizacı anlatıyor, kişisel durumu anlatıyor, anne karnı travmalarını anlatıyor, aile hayatını anlatıyor. Belki de bu kitabı okuduğunuzda böyle kişisel gelişim adı altında birçok böyle aa bak bu böyle değilmiş dediğimiz noktalar çıkıyor ortaya. Bunu bu arada bunu e, birçok hadis ve ayetlere de kaynak delilli yani.
Hı hı.
Böyle e, bunu delillendiriyor. Hatta bilimsel açıklamalarla yapılmış makaleler de buraya not alınmış geçmiş zamanlarda. E, Lokman Hekim'den de İbn Sina'dan da bahsediyor. Marifetname tam manası insanı anlatan bir şey. Aslında ayna.
Evet.
Buna biz şey diyoruz. İnsan e, kendi görüntüsünü görmek için evde kullandığı aynanın dışında bir de manevi görüntüsü vardır ya. Manevi rötuş vardır. İşte avra dediğiniz, kalbin nazarı, çakralar dediğiniz, işte feraset, ilim dediğiniz nokta. İnsanın e, o manada aslında tam böyle manevi boyuttaki aynası marifetname bence.
Evet.
Yani orada kendisini kesinlikle bulabilir. Nerede bir estetik düzeltilmesi gerekiyor ya da nerede bakış açısı düzeltilmesi gerekiyor. E, nasıl bir yaşam sürmen gerekiyor, nasıl bir kaygılarını kurtulursun. Çok çok farklı bir şeyler anlatıyor. E, insanlar alıp anlayabilecek bir kitap bence. Çok böyle herkesin anlayabileceği, herkesin tam manasıyla odaklanabileceği bir kitap. E tabii ki şöyle, e, dediğim gibi birçok bu kitap okuduklarında birçok insanlarda kişisel gelişim alanında dinlediği insanlarla ilgili çok da çarpışabilir. Çünkü kendilerini buldukça aa, biz işi çok uzatıyormuşuz aslında. Çok kısa yolu var. Ya çok basit bir örnek işte. Bir insanın mizacı sorunu ne yapması gerekiyor? Bizim bildiğimiz işte on seanslar, on beş seanslar bir danışmanlık alman gerekiyor. Ya da işte otuz günlük, kırk günlük ya da iki üç aylık bir çalışma yapman gerekiyor. Ama burada diyor ki hayır diyor, senin diyor kullanabileceğin doğal taşın var. Bu taştan değerlendirmen gerekiyor.
Evet.
Senin kullanman gereken esman var diyor. Şu şu yemeklere dikkat edeceksin diyor. Sana şu şu yemekler çok iyi gelir diyor. Yani çok basit bir örnek mesela Koç burcu ile ilgili şeyi söylüyor.
Ona diyor ilahi bilgi çok hızlı gelir diyor. Bereket de çok hızlı gelir diyor. Ama Koç burcuna diyor hareket ve hiperaktivite çok yüksek olduğu için diyor o an diyor merkezini koruyamıyor.
Karşılayamıyor mu? Hmm.
Merkezini koruyamadığı için ona gelen diyor ilahi akışta diyor bütün diyor ona lazım olan diyor her şeyi diyor kaçırabiliyor. E, ne yapacak diyor bu Koç burcunu da rahatlatması için diyor, ya Halim esmasını çok çekecek diyor. Neden ya Halim esması?
Hmm.
E, biliyorsun çok acelecilik bazen insana yanlış yaptırabiliyor. Ya Halim sıfatı da sakinlik veren demektir. Tam burca göre ihtiyacı olan bir şey. E, şimdi esma çekti yeterli mi? Hayır, diyor ki bunun yanında diyor Koç burcuna diyor mesela akik taşı çok iyi gelir diyor. Neden? Koç burcunun özelliklerinden bir tanesi de diyor ki yüksek sese karşı hassasiyeti vardır. Ve tek işi yapamaz, tek iş yapamaz diyor. iki üç birden iş yapması gerekiyor diyor hiperaktif yapısını sakinleştirmesi için. E sonra Koç burcu mutlaka diyor sabah aç karnına çeyrek ayva yemesi gerekiyor diyor. Çünkü diyor, çok vesvese sahibidir diyor. Çeyrek ayva diyor vesvese alır diyor. E hadis-i şerifte de var, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sıkıntısı, derdi, kederi olan insan diyor ayva yesin.
Hmm. Ne güzel.
Hamile kadınlar diyor ayva yesin.
Evet, o hamilelerde e, bu ayva meselesi bundan mı geliyor acaba?
Kesinlikle ve kesinlikle. Evet. Şimdi şöyle Aleyhisselam buyuruyor ki çocuk anne karnında ilk gelişen huzuv kulağıdır. Abdullah İbni Cabir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Resulallah biz çocuklarımızı ne zaman geliştirmeye başlayalım? Anne karnında diyor. Anne karnında nasıl geliştireceğiz diyor. Bizi nasıl anlayacak diyor. Allah'ın diyor ilk geliştirdiği huzurdur diyor, kulaktır diyor. Dışarıdan ne duyarsa o çocuk diyor ona göre gelişiyor diyor. Şimdi tıp diyor ki, tıp da aynısını söylüyor. Diyor ki bakın diyor hamile kadınlar diyor konuşurken de çok dikkat etsin. İlk diyor gelişen organ diyor kulaktır diyor. Çocuk ona göre diyor genetik ve epigenetik yapıları oluşuyor diyor. Ya da diyor vücuttaki kristalize ve moleküler yataklar ona göre denge buluyor diyor. Ya da diyor ki çocuğun diyor acaba diyor amigdalası mı çalışacak, parietal lobu mu çalışacak, yoksa korteksi mi çalışacak, seri sözleri belirleyecek diyor. E geliyorsun dolaşıyorsun marifetname diyor ki her kelimenin bir alemi vardır diyor, ses perküsyonu. Yedi boğumdan çıkan ses perküsyonu karşındaki insan diyor öyle bir etkiler ki diyor mutlaka diyor beyan sihirdir diyor. Ne anlatırsa ona göre konuşur. Şimdi buna baktığınız zaman hamile olan bir bayan kocasından destek eksikliği olabilir. Ani sinir krizleri olabilir. Travmaları tetiklenebilir. E, bunda, bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o hamile olan insanlara stres veriyor, çok fazla vesveseler olur.
Hmm, evet.
Vesveseye diyor en iyi gelecek diyor ayvadır diyor. Ve ayva insan vücudundaki bütün adrenalin seviyesini boşaltıyor. Hatta hamile kadının en büyük problemi demir ve bakır eksikliği. Dem- evet biliyorsunuz demir, vücutta demir ve bakır kendi kendine üretemiyor.
Onu da oradan mı karşılıyorlar? Ay müthiş ya.
Dışarıdan ihtiyaç duyuyor. Şimdi hamile bir kadının bakır eksikliği olduğunu düşünün. Bakır enerji demektir. Demir frekans demektir. Demirin frekans olduğunu nereden anlıyoruz? Zülkarneyn Aleyhisselam'dan. Yecüc ve Mecüc ikili arasında aşı için. Kur'an'da da anlatıldığında o demiri ayetle ilgili rakamsal karşına baktığın zaman direktman bakır anlatıyor. Şimdi e, demir ve bakırı vücut kendi kendine üretemediği için hamile kadınlarda istemsizce vücuttaki kristalize moleküler yataklar var. Dengesizleşmeye başlıyor ve karaciğer enzimleri doğru bir şekilde hareket kabiliyeti sağlayamıyor. Ne oluyor? Amigdala çalışmaya başlıyor. Amigdala çalışınca vücut adrenalin yüklüyor, yüklüyor, yüklüyor. Diyelim ki bir hamile kadın kocasına destek eksikliği var.
Babasıyla olan kırgınlığı ya da destek eksikliği varsa otomatikman o travma hareketlenmeye başlıyor. O travma hareketlenmeye başladığında benim çocuğum dünyaya geldiğinde benim gibi yalnız mı kalacak? Hop, manipüle ettim çocuğu.
Evet, başladı.
Başladı, olay işlemeye başladı. İşte o yüzden söz mutlaka beyandır diyor ya, söz sihirdir yani.
Evet.
Şimdi hamile kadınlar bunu yapınca vücut demir ve bakır eksikliği azalmaya başladığında yıldız düşer. Şimdi ne demiştik? Demir, enerji, bakır frekans. Yıldızı düşen insan, aslında yıldız düşen şöyle bir şey. Gök yıldızlarından bahsetmiyoruz. Kalbin yedi tane nazarı vardır diyor Aleyhisselam. Yedi mertebesi, yedi letaif, yedi çakradan bahsediyoruz ya, bu bilimsel gerçek bir araştırmadır.
Evet.
Bu kalbin yedi perdesi diyor kapanmaya başladığında diyor insanın basireti kapanır. Kalbin nazarı kısılmaya başladığında avra dediğimiz zayıflar diyor. Artık diyor avran zayıflamaya başladığı zaman o hamile olan kişiler diyor otomatikman diyor karşıdaki insanların diyor negatif enerji çekmeye başlar. Neden? Çünkü sen ses perküsyonunu kullanırken manipüle ettiğin anne karnındaki çocukla ilgili konuştuğun cümlelerle enerjini harcadın oraya.
Hmm.
Enerji ve frekans dengesini kaybetti.
Evet.
Vücutta bakır ve demir eksikliği oldu. E, vücut kendi kendine üretemiyor. E, vücut kendi kendine üretemediği zaman ne olur? İkinci beyin olan bağırsağı der ki bütün travmaları tetikle.
Of.
Karaciğer stres, mide hüzüntü, dalak kaygılar hemen olmaya başlıyor. Ve endokrinsel problemi oluşuyor. Endokrinsel problemi oluştuğu zaman ne oluyor? Tam göğüs kafesi arasında ima tahtasının bulunduğu yerde vücut serotonin salgılamıyor. Ne yapıyor? Amigdala adrenalin salgılamaya başlıyor. Ve kendi seçimlerinin sonucunda hücreni uykuya geçiriyorsun. Kendi seçimlerinin sonucunda hücreni uykuya geçirmek ne demek biliyor musunuz? Marifetname diyor ki kelimelerin alemi vardır diyor. Bu misal alemidir. Misal alemi dediğimiz alem şöyle bir alem. Senin için hayırlı olan ya da hayırsız olan şeyler uykudadır orada. Ağzından çıkan cümle çok önemli diyor. Kötü bir söz söylediğinde diyor misal aleminde senin için hayırsız olan halleri uyandırmış olursun diyor. Buna da cüz'i irade deniyor. Kendi iradenle kendi hayatında olması gereken şeyi çekmiş oluyorsun. İşte bu oluşmaya başladığında artık sen hayatında olumsuz olan her şeylerle ilgili irade koyma zayıflığı, kaygıların, korkuların, hatta bunun daha ilerisi inancın zayıflaması, kişiliğin oturmaması. Bunun tamamı senin seçimin olduğu için hücrelerin diyor senin düşüncene göre hareket ettiği için yenilenmesi, hareketlenmesi. Bugün baktığın zaman karaciğer çok fazla, insan beyninde psikolojik olarak stres çok fazla olduğu zaman karaciğerde problem yaşar.
Doğru.
Ama bu bilimsel ya da vücutta kemik ağrıları. Gidiyorsun doktora, hiçbir şey yok. Bakıyor ki hiçbir şey yok. Fibromiyalji yok, hiçbir problem yok. Aslında sen susuzsun. Vücudun susuz olduğu için beyin sahte ağrı sinyali veriyor.
İnanılmaz zaten yani.
Tıbbi bir literatürdür bu.
İnsan çok inanılmaz bir varlık.
Tabii ki işte düşünce çok önemli. İşte bu düşüncenin önemini buradan anlatıyor. Diyor ki senin diyor kendi görseline, kişisel kimliğini ya da bakış açını, işte saçını, alnını, kaşını, gözüne bakmak için bir ayna kullanıyorsan diyor. Senin diyor manevi bir aynan var diyor. Bu da bu şekilde. Buradan yararlan diyor.
Bu manevi aynanı buradan kullan diyor. Tam manasıyla kendini bulma şeyidir yani. Kendi sırrını bulmadır.
Ne güzel. Hocam bizim takipçilerimiz genelde böyle e, nazar konusuna çok odaklanmışlar.
Evet.
E, sorular da geliyor bu yönde.
Hı hı.
Yani bir ortama girdiğimizde bize nazar değip değmeyeceğini nasıl anlarız? Veya e, kendimizi o ortamda kötü enerjilerden nasıl koruruz?
İşte aslında direkt sorulacak soru şu galiba. Bende nazar olup olmadığını nasıl anlarım?
<laughs> Evet, özetle.
Marifetname bunu anlatıyor. Çok basit, ciddi anlatıyor. Şöyle, şimdi nazarla ilgili insanlara şu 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 problemler varsa sende nazar vardır diyebiliriz. Ama direktman o insana şunu yaparsan vücudunda nazar olup olmadığını direktman haber alabilirsin mesela. Şimdi bir bardak suya diyor sağ işaret parmağını koyduğunda Kehf suresini dinlerken vücutta bayılma, ağlama, titreme, ciddi anlamda hıçkırık, kusma gibi durumlar oluşuyorsa sende nazar vardır. Şimdi neye göre söylüyor bunu? Diyor ki hayatı olan her şeyi sudan yarattık diyor Allah. Suyun da diyor hafızası var. Hani kötü bir rüya gördüğümüz zaman suyu anlatırlardı eskilerimiz, hatırlar mısınız?
Evet, evet, evet. Uyanır uyanmaz suyu anlat.
Evet. Evet.
E, musluğu aç suyu anlat. Yoksa bardaktaki bir suya mı anlatmak?
Evet.
Fark etmiyor mu?
Aslında musluk da olabilir. Ama normalde eskiler muslukta olan suyu anlatır. Çünkü sıkıntı gitsin diye.
Evet, evet.
Ama güzel bir rüya gördüğü zaman bardaktaki suyu anlat der. Ocakçılıkta böyledir. Ondan sonra onu o ilme sahip olan birine anlat der. Suyun hafızası vardır. Kaydeder, cevabı da verir. Şimdi bir insana üzerinde nazar olduğu zaman otomatikman e, manyetik ya da kristalize diye bir şey vardır. İnsan sağ işaret parmağını niye suya koyuyor? Şimdi bir suyun hafızasını kullanacağız. Sudan haber alma diye bir şey vardır. Sağ işaret parmağına koyduğu zaman tırnaklarımızın manyetik, manyetik alanları vardır. Tırnaklar enerjinin devamıdır. Kriminal olayların da buradan çözülüyor. Saçları ve tırnaklar. İşte bu tırnaklar manyetik alanlar oluşturduğu için suyun bir titreşimi var. Eğer senin vücudunda, senin dışında, vücudun kendi kendine döndürdüğü enerji dışında bir enerji varsa bunun cevabını verecek tek şey sudur. Çünkü insan vücudunun yüzde yetmiş beşi su ol- olması, bu sudan haber alamaması çok acizliktir. O yüzden tırnak, sağ işaret parmağını bir bardak suya koyduğunda, Kehf suresini dinlediğinde kusma, baygınlık, ağlama, vücutta uyuşma bu gibi problem oluşuyorsa bilsin ki o insanda nazar vardır. Yani o insanın üzerinde nazar vardır. Bunu nerede anladık? Dedik ya sağ işaret parmağını koyduğunda tırnak uçlarındaki manyetik alanlarla zayıflaştığını, yani insan vücudundaki parazitlenme olduğunu, enerji frekansının dengesiz olduğunu ya da fazla bir enerji olduğunu, bu enerjinin de senin mizaca uygun olmadığını direktman su vücudundaki yüzde yetmiş beş olan suyla titreşimle haber veriyor. Hmm. Ve o titreşim eğer sana ağır geliyorsa otomatikman zaten sinir ve sindirim sistemi çöküyor, dengesizleşiyor. Bundan dolayı bir takım semptomlar ortaya çıkar. Kusma, bayılma ya da ağlama, sinir krizi geçirme burada anlayabilir. Şimdi nazar dediğimiz şey ne? Aleyhisselam buyuruyor ki nazar kaderin önüne geçecekti. Allah izin vermedi. Kalem suresini indirdi.
Hatta eski alimler der ki e, kaleme hürmet gösterin. Bitmiş bir kalem bile olsa mutlaka evinizi saklayın derler. Kaleme hürmet gösterin. Çünkü kelamdan gelir e, ve suresi vardır.
Evet.
Nazar nedir? İnsan hayatını öldürebilir de. İnsanın hayatını hastalık sahibi yapabilir de. Konuşabilen, konuşma kabiliyeti olan bir insanın konuşmasını bile durdurabilir. Nazar çok sıkıntılı bir şeydir. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte geçiyor. İbn-i Mace'de bunu Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Bu kaynağı da söyleyeyim ki araştırsınlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabirden geçerken diyor ki bu kabrin diyor yarısı nazardan öldü.
Evet.
Hatta diyor ki bir, bir insan diyor bir mezardan geçerken şunu dese diyor yalancı çıkmaz. Burada yatanların yarısı nazardan ölmüştür dese yalan çıkmaz diyor.
O kadar etkili.
Evet. O zaman şunu yapacağız. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu söylem ne diyor? Ee, güzel olan şeyi koruyun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Güzel olacak bir olayı herkese anlatmayın diyor. Ne anlama geliyor bu? Her halini anlatırsan değersizleşirsin. Dilin çok önemli burada. Değersizleşmeye başladığı zaman mizacın soğur ve sen ne olursun artık? Kalabalığa girdiğin zaman insanların bütün sıkıntılarını çekmeye başlarsın, nazarını. Neden? Çünkü sen alanını açtın artık. Her halini anlattın, alanını açmaya başladın. Bu sefer ne olur? Yüksek sese karşı hassasiyet, gece uykularda sıçrama ki bunu karabasan zannedersin ya da bir büyü ya da bir cinni zannedersin, hiç alakası yok. Bu nazarla alakasıdır. Aşırı derecede bağırarak uyanma, rüyada korkma, sabah kalkarken yorgun kalkma, bu gibi problemler de oluşturabiliyor. E, nazarın çok büyük etkisi var. Bu arada e, çok fazla hastalığı uzayan, işte doktora gidiyor, tedavi oluyor ama tedavi süreci normalde bir grip, grip olan bir insan on günde iyileşiyorsa bu bir buçuk iki ayda iyileşmez. Özel dönemde düzensizlik olan, çok fazla özel dönemde düzensizlik olan, endokrin problemi olan, bu da nazardandır. Saç dökülmesi, tıbbi bir problem ya da psikolojik bir problem yoksa kesinlikle nazar belirtisidir. Çünkü anlattığım gibi kriminal olayda da böyledir. Tırnaklar ve saçları manyetik alan oluşturduğu için nazar önce insan vücuduna sonra da saçlara vurur. Çünkü köklenmeyi anlatır bu. Şimdi bu suyu yaptık. Bu insanlar bu sıkıntıyı yaşadı.
Hı hı.
Bunu karşı ne yapacaklar? Aynı suyun içine bir defa Kalem Suresi elli bir elli ikinci ayeti, on bir defa da Fatiha Suresini okuyacak. Bu suyu içecek.
Bir daha tekrar edelim.
Şimdi,
Belki hemen dinlerken hop kaçmış olabilir.
şimdi bu bir bar tamam.
Not alsın takipçi arkadaşlarımız.
Bu bir bardak suyla nazara olup olmadığını nasıl anlar demiştik ya.
Evet.
Bu kişi yaptı. Bu hareketlilik oldu bu insanda. Evet, ben de baygınlık geldi, ağlama geldi dedi. Aynı suyun içine. Kalem Suresi elli bir elli ikinci ayeti bir defa üç, yedi, on bir. Gücü varsa on bir defa da Fatiha Suresini okuyacak. Bu tür problem olan insan mutlaka mutlaka gül yağı kullanacak.
Gül yağı önemli.
Kesinlikle gül yağı insan vücudundaki zayıf olan frekans arttırır. Nereye? Göbek deliğinin etrafına.
Neden göbek deliğinin etrafına? Tuğba hatırlar mısın? Eskilerimiz otururken şuraya otururdu. Göbek deliğini kapatırdı.
Evet.
Göbek deliği insanın mizacıdır. Aleyhisselam diyor ki midenin diyor üçte birini ekmek, üçte birini su, üçte birini havayla diyor doldurmazsa, yani dengeyi sağlayamazsa, mideden bahsediyor. Kalbi katılaşır. Kalbi katılaşan insan diyor aklı geriler. Aklı gerileyen insan ne olur? Alzheimer, unutkanlık, kaygılar, durduk yere takıntılar, obsesif kompulsif bozukluğu ki psikiyatride en zor hastalıklardan bir tanesidir.
Ve çoğaldı.
Aşırı çoğaldı. E, çoğalması sebepleri de işte bununla alakalı insanların hayatlarına, hayatlarına dair. Yani aslında obsesif kompulsif bozukluğu, yani bu tür problem olan insanın en büyük problemi nedir? Kendi olan, olan güveni. Kişiliği oturmayan insan ya da travması olan bir insan ya da hayatında yapacağı hiçbir işte kendisini bir işe yaramayacağını zanneden insanlar. Çünkü baktığın zaman şu an gençlerde en büyük obsesiflik ne? İşte e, kendini beğenmemeleri, birilerinin onu beğenmeyeceğini düşünmeleri, temiz olmadıklarını hissetmeleri, kendi alanlarının sürekli kirlenmesi. Bu geçmişe travmayla alakalı olabilir. Yani taciz travması bile obsesif kompulsif bozukluk olmasına sebeptir yani. Çünkü obsesifliklerde duşa girdiklerinde çok uzun süreli kalır ve tekrar tekrar ellerini yıkarlar.
Evet, kendini sürekli kirlenmiş hissetmek ve yıkanmanın yeterli olmadığını düşünmek, bunlar çok fazla var.
Bedenin kirlenmesi demek tacizdir. Peki e, baktığımız zaman taciz travmasına uğramış bir insan düşünün mesela. Bunu genellikle böyle e, Allah korusun ama filmlerde falan izliyoruz yani. Bu tür, bu tür tacize uğrayan insanın ilk ihtiyacı duş oluyor.
Evet, evet.
Suyun altına ağlamış oluyor. Bedenin kirlenmesini hissetmesi. Aynı şu an takıntılık bir şekilde çok fazla uzun süre duşta kalmak mutlaka mutlaka taciz travması vardır. Bu taciz şu arada e, fiziki de olmayabilir. Fiziki tacizler de olmayabilir. Mobbing de olabilir. Ya da bir annenin çocuğa güvenmemesinden dolayı işte bak e, okula gittiğinde sakın öğretmeninden şikayet getirme, getirirsen böyle olur.
Doğru.
İşte bu da bir taciz. Çünkü o çocuk o okula gittiğinde ilahı öğretmeni zannediyor. Toplumda herkes zarar verebileceğini düşünüyor. Bu sefer ne oluyor? Bu da bir mobbing olduğu için tekrarlama süresi. Şimdi e, bir bardak suya Kalem Suresi elli bir ikinci ayetiyle Fatiha suresini okudu ya. Arkasından gül yağını kullanacak. Göbeklerin etrafına. Mizacını koruyacak. Kulak memesinin arkasına. Bu çok önemli. Çünkü sol tarafta amigdala, diğer tarafta parietal lobu ve kulak kristali var. Vitiligo, vertigo bu gibi problemleri engelleyebilir. Burası merkezi, insan vücudunun akupunktur noktasıdır. Beyne direkt sinyal gider. Bu ne demektir? Ben bir olayın ne olduğunu farkındayım ve bunu müdahale etmeye çalışıyorum der. Beyin sende gizlediği olay neyse, vermek istemediği olay neyse direkt sana onu verir. Çünkü günün peygamber üzerinde de frekans söylemleri çok güçlüdür yani. Hatta sahabelerin çoğu peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi nasıl sanırız diyor. Kokusundan gül kokardı.
Evet.
Gül çok önemli.
Gül çok önemli bizim için.
Kesinlikle. Ve el bilekleri de, el bilekleri de bizim özellikle bayanlarda baba demektir. Babadan destek eksiği olan kadınların bileklerinde problem vardır.
Öyle mi?
Bu destek eksiğini giderir. Bu kesinlikle destek eksiğini giderir. Bu da akupunktur noktasına bağlıdır aynı zamanda. Çin tıbbında böyle geçerlidir bu. Son olarak da ayak topuklarına. Bu da refleksolojik olarak organlarda yetersiz gelen demir ve bakır eksikliğini tamamlıyor.
Ayak topukları direktman refleksoloji yapar. Organlar oraya bağlanır. Oradaki bulunan gözeneklerden insan vücudundaki zayıflamış, yani vücut ısısı arttığı zaman ayaklardan vurur. Hatta şöyle düşün Tuğba Hanım. Çocuklarımıza ateş bastığında direktman sirkeli çorap giydiririz değil mi?
Evet.
İşte vücuttaki vücut ısısı artmaya başladığı zaman direktman ref, refleksoloji noktasına ulaşırız. Niye? Organlar vücut ısısını direkt ayak tabanına verir. Ya da alnına verir, başa. Bu psikolojik rahatsız olan varsa beyne vurur. Eğer fizik rahatsızlık verecekse ayak topuklarına. Gül yağını ayak topuklarına sürdüğü zaman organlarda vücut ısısı artmış, travmaları tetikleyebilecek, stres korkunu arttırabilecek her şeyi durduruyor. Müdahale etmiş oluyorsun. Refleksoloji noktasına akupunktur uygulamış oluyorsun. Çünkü oradaki organ seninle konuşabiliyor. Şöyle düşün. Beyin stresi aldığı zaman nasıl karaciğere zarar verebiliyor? Aynı düşünceyle, bilinçle refleksoloji noktasında bir şey kullandığında o organ senin oraya direktman problemi çözmen gerektiğini söylüyorsun.